Oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çanta tanıtımı yapacağım. İçi böyle. Diğer içi böyle. Böyle takılabilir. Böyle yakışıyor. Şimdi içindeki eşyalarımı göstereceğim.
Evet.
Yani koyacağım. Hem koyup göstereceğim hem koyacağım.
Hem düzenleyecek hem de böyle bir video çekmek istedi.
Bir tane daha çektik ama o olmadı maalesef. Burada da iki tane kuzenim var. Bir tanesi Benay Kırkak'ta, ona da abone olmayı unutmayın.
Merhaba.
Burada da diğer kuzenim Bengus var ama
Yüzünü göstermek pek istemiyor.
evet.
O yüzden
Burada bir tane, ben bunu Brezilya taşı diye benzetiyorum ama bence olmayabilir. Şimdi hemen bunu ön göze koyacağım. Bunu ön göze koydum. Burada kolyemiz var.
Zincir daha doğrusu.
Yani gümüş. <laughs> Annem doğum günümde almıştı.
Yalan.
Yüzük.
Evet, bunu babasından mı çek?
Yo, benim 12 liraya almıştık.
<laughs> 12 liraya kırtasiyeden.
Kırtasiyeden.
Zincir yalan.
Burada şapkamız var. Zaten bana camide <laughs> şapka adam derlerdi. Bernay çek şunları da. Şapka adam. Evet, tarafı.
Babası.
Fotoğrafları hop ön göze. Diğer babamın fotoğrafı.
Abi. Hadi şapka.
Şapka. Burada bir tane daha babamın fotoğrafı var. Şu an koyuyorum. Hep beni çekmediler.
Altan senin kameran çok kötü çekiyor.
Ondan sonra burada bir tane babamın fotoğrafı var. Bir tane anneannemin. Dedemin. Bu neydi? Bir dakika. He, hatımın şeyi.
Puf be, yazıklar olsun. Kuzenin fotoğrafı yok.
Burada kimlik var. Burayı boş geçelim. Sansür arkadaşlar. Sansür yapamıyoruz. Evet.
Neden? Çünkü bilmiyoruz.
Sansür aslında burada kredi kartım var. Yani yazıyor bilgiler ama orayı gösteremem. Hatta ufacıktan şöyle göstereyim.
Git buradan. Lucy benimle.
Böyle. Orayı iyi bir zoomla benimle. Ondan sonra burada küçüklük ana sınıfa giriş çıkış kartım. 2018-2019. Otobüs kartım. Şöyle Ankara.
Alper kız. İzmir kartım. Burada bit pazarına gideceğim. Ondan sonra arkası böyle. Bit pazarında 30 liraya iPhone 12 Pro Max alacağız.
Yalan. Gerçekten yalan.
Hey.
Neyse boş ver.
Ondan sonra
Beni de götür Altan.
Obsidian diyecektim.
<laughs> Podyum.
Ne? Heh.
Kırıkkale podyum kartı.
Kırıkkale podyum kartı. Harika. Ondan sonra hop bir tane arabalı cüzdan.
<laughs>
Bu annemin yadigarı bana. Küçükken almıştı.
Yadigar derken. <laughs>
Hemen burayı açtıktan sonra gizli bir geçit bizi karşılıyor ve burada 2017 parası 10 kuruş var. Evet, 2017 10 kuruş.
Ne var lan bende de 2023'ün, 2022'nin, 2021'in, 2020'nin 1 lirası var lan. <laughs>
Burada 2023 böyle bir Atatürk var.
100 kuruş.
O zaman bu 100 lira sayılır mı? Burada buranın neresiydi?
Ankara Metromall.
Heh, Ankara Metromall kartı. Yanlış yerim. Şu an çantaya koyuyorum hepsini.
Da bakın şurada var.
Burada bir tane daha opalit bilekliğim var, o annemde. Ve burada da bir tane moledit taşı mıydı? Garip bir taş var. Onun ismini bilmiyorum.
Bu arada size bir açıklama yapacağım. Opalit bilekliği var ama ay taşına çok benziyor.
Evet. Elif Şeriye bunu görsün de bir ayıplasın. Ondan sonra burada bir tane daha doğal taşımız var. Kolyesinden çıktı.
Kopardın daha <laughs> doğrusu.
Oo, çıktı.
Çarpışan arabalarda koptu kendisi. Gratis kartı var.
Büyük kimse de koptu. Ve burada da ıslak mendil.
Islak mendil. Kurumuş ama değil mi?
Yok.
Mal mısın? O zaman daha yeni koymuşsun.
2 gün önce koydum. Gratis kartı sormayın da nereden aldığımı, haberiniz olsun. Sormayın.
Teyzesi hediye etti. Benim de teyzem oluyor ama neyse bana vermesi lazım.
Bir tane daha otobüs kartı. 2 tane var.
Ego doğrusu.
Ankara'ya işte.
Ankara tren Ego.
Burada yine Metromall Ankara kartı.
Ankara metro. <laughs>
Küçük anne fotoğrafları. Hop annemin fotoğrafı. Benim fotoğrafım. Fotoğraflar şuradaydı. Heh. Arkada kuzenim var. Haberiniz olsun. Ben kamera arkasından bana bakıyor.
Ay.
Babamın fotoğrafı.
Çok özür dilerim.
Annemin fotoğrafı.
Babasının fotoğrafı.
Evet. İkisi. İkisi benim canım.
Bu arada biz bu evde öğrenci evinde yaşıyoruz.
Evet. Öğrenci evi de çok güzel yani. Harika bir ev yemin ederim. Burada babamın yine fotoğrafı.
Şurada komşu çocuğu var yalnız.
Evet, komşu çocuğu. Adam ol.
<laughs> Altan öyle telefonunu kırıyor.
2019-2020 Sincan ana sınıf kartım. Giriş çıkış yani.
Pardon beyefendi. Şurada bir tane şapkanız duruyor da sizin. Atmışsınız.
Onu boş verin. <laughs> Burada peçete. Lütfen.
Onları yine ben toplamak zorunda kalıyorum ha. Sıçarım ağzına böyle yaparsan.
Burada cüzdanımız vardı. Burayı alıyoruz, koyuyoruz. Evet. Şurayı da kapatıyorum. Şurayı göster istersen, bitti. Şu an bitti tüm hepsi. Evet. Burada çanta.
Adidas.
Son kez bakalım.
Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Ve
Abone ve like atmayı unutmayın.